Duisburg Calais seferine hepiniz hoş geldiniz. Volvo'nun yeni kasasını kullanacağız bu bölüm. Yola çıkacağız şimdi. Hemen şöyle bir arabaya binelim. Ve sunucunun durumunu göstereyim size. Ünlem P yazarak 4491 kişiyi sunucuda görebilirsiniz. Hatta oyuna girmeyi bekleyen 200 kişi mevcut şu an serverda. Böyle ufaktan yolumuza çıkalım ve yavaş yavaş gitmeye çalışalım. Mecbur burada başladım. İçerisi kaos ortamı gibi, çıkmanın imkanı yok. 3 kere falan oyundan girip çıktım buraya gelmek için. Hani single atayım, oradan oraya gideyim. Yükler falan gidiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden buraya böyle multiplayer girip çıkarak gelmeye çalıştım. Da geldim. Buradan devam etmek istedim açıkçası. Çünkü diğer türlü gerçekten çok sıkıntı olacak bu iş. Oradan 2 saat bekleyeceğim yerine hani orada bekleyeceğim süre zarfında yoluma devam ederim ve videomu bitiririm. Daha sizi sıkmadan, beklemeden bir yolculuk olması gerek. Onun için hani orada bekleyeceğime, şehrin için zaten biliyorsunuz yol önemli. Sizin yol hoşunuza gidiyor. Bu yüzden ben de oradan başladım. Şimdi güzel güzel yolculuğumuzu yapalım. İnşallah şurada bir yerde bir sorun yaşamazsak çok güzel olacak. Ve kaza falan da yaşamayalım diye dua ediyorum, umuyorum ve devam ediyoruz. Bir önceki bölümü çok güzel izlediniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani Sıfırdan Hayat serisini bayağı sevmişsiniz. Devamı gelecek onun da. Zaten kanalımız da çok güzel gidiyor. İlerlemeye devam ediyor sizlerin sayesinde. Daha iyi yerlere geleceğini de umuyorum. Her zaman gibi yine videoda konuşacak bir şey yok. Evet, o zaman basalım. Birazcık böyle basıp gidelim artık. Dayı öyle yola çıkarsan beklemem ki. Hiç. Yani abi sen nasıl girdin oraya? Kron Dorse nasıl girdi oraya ya? Neyse biz devam edelim. Fazla bakmayalım. İlerideki kavşak dolu. Onu söyleyeyim. Nereden biliyorum? Baktım. Truckers MP'nin kendi haritasından baktım. Yol kapalı mı açık mı diye. Kapalı. Gayet de hoş. Orada 2 gün bekleyeceğiz. Onu söyleyeyim. Hani şehrin içinde beklemedik ama orada bekleyeceğiz mecburen. O şekilde yolculuğu yapalım. Bayağı da Volvo isteyen vardı abi, Volvo sürsene hani Volvo niye kullanmıyorum vesaire gibi. Volvo'yu aldım arkadaşlar, alın size Volvo yani.
Güzel araba, gerçekten güzel araba. Bu arada yoldan çıktık. Karşıdan gelen var. Arabayı yoldan çıkardım. Yavaşlayalım. Gerçekçi fizikler açık biliyorsunuz. Takla atmayalım durduk yere. Şirket çıkışında bir takla atma krizi geçirdim de o yüzden diyorum. Yükü aldım. Çıktım. Şirket çıkışında bir kriz geçirdik. Burada gerçi önden kullanılmaz bu araba. Yani önden falan bakılmaz. Direkt içinden kullanmak gerek. Her an her yerden biri fırlayabilir diye korkuyorum. Süt taşıyorum 21 tonluk. Düsseldorf olması lazım herhalde. Ama biz Calais'e gideceğiz. Yükü teslim etmiyoruz. Bir arkadaşımız da yazmış abi niye hiç yükü teslim etmiyor vesaire diye. Ya amaç yük değil zaten, hani yük olsaydı teslim ederdik. Bir de yük bulamıyorsun. Calais Duisburg arasında götürmeye her zaman yük yok. O sebepten ötürü of. Hani o sebepten ötürü biraz sıkıntı çekiyoruz açıkçası. Öyle virajda sollamaya çıkarsan kanka, öyle gelen öndeki adam da sana vurur. Yani banlanmayı göze alıyorsan sollayın abi. Şimdi bazı arkadaşlar işte yolda gıcıklık yapanlar, önüme geçenler falan. Abi pinfosunu al banlattıralım falan demişsiniz de yok arkadaşlar, gerek yok ya. Gerek yok. Ya biz banlattırmasak bile başkası banlattırır illa hani. Banlattıra banlattıra sonunu getiremezsiniz. Gelemez yani. Banlanır, perma yer, iyi bir tane daha hesap alır yine gelir abi. Hiç yani gerek yok o yüzden. Banlatmaya boş verin. Uğraşmaya gerek yok. Zaten çok sinir olursam eğer böyle bilinçli bir şekilde yapılırsa onu ben alıyorum. Pinfosu aşağıda görüküyor zaten. Siz gerekeni yaparsınız. Ben karışmıyorum. Aslında bir önceki Calais Duisburg arasında bayağı kişinin pinfosunu aldım ben ama videoyu kesikli kesikli yayınladığım için çoğu kişinin pinfolarını sildim oradan. Yani o kaza yapılan anlardır vesairedir, o video oralar yok o aralar. Hani direkt kesikli kesikli gidiyor. Bana vuranlar falan şey olmasın diye. Yoksa hani direkt bıraksam oho yani rahat bir 10 kişi falan banlanır videodan. Onu söyleyeyim. Şu an tek dua için şey ediyorum. Oyun crash hatası verip çökmemesine. Yani çök konuşamadım ya. Of, çökmesin istiyorum işte. Crash hatası verip çökmesin. Başka bir şey istemiyorum. Hemen yatacak. Allah kahretsin seni. Araba.
Volvo bayağı gidiyor ama ya. Volvo bayağı tatlı, şirin bir modifiyeli bir araç yaptım. Bu arada o vurmam falan olayı dönemedim. Devrilecek diye korkuyorum artık. O nasıl bir korne abi? O ne ya? Ben korktum burada kornaya basınca. Ama benim diğer araç böyle değildi ya şey. Ben burada ne kullandım? Renault kullandım. Renault yok, Renault neydi? Bir önceki bölüm ne kullandık? İlk Scania, sonra Renault kullandım. Şimdi şey kullanıyorum. Volvo kullanıyorum ve Renault'ta Scania gayet rahat giriyordu yola ama Volvo hiç öyle değil. Hiç öyle değil. Hiç öyle davranmıyorsun Volvo bana şu an. Direkt takla atayım bırak diyor. Hızlı gidemiyorum. <clears throat> Evet, arkadan bir takipçimiz büyük ihtimal. Kendinizi harap etmeyin arkadaşlar. Cevap vermiyorum oyun içerisinde. Kendinizi de yakmayın, başkasını da yakmayın. Neden abi, neden? Benim orada duramadım. Frenim tutmadı arkadaşlar. Frene bastım ama tutmadı araba. Mecbur oradan geçip bir şeye yana kaymak zorunda kaldım. Halbuki tutması gerek. Bakayım tutuyor mu? Oğlum şimdi tutuyor. Az önce niye tutmadı bu arabanın freni ya? Allah Allah.
Ama yani şimdi en sinir olduğum şey abi, arkadan gelip kornaya basma. Oy, oy. Böyle yavaşlayalım. Evet, trafik yavaştan başladı. Şimdi buradan kurtulmak için 2 günümüz var. Neler neler olacak göreceğiz. Bir an önce açılsın da gitmek istiyorum ya. Beklemek istemiyorum burada. Hadi daha bir sürü videom var çekilecek. <laughs> Allah Allah, hadi be. Ömrüm geçiyor şu yollarda beklerken. Önceden çok zevkliydi bu yol. Aşırı zevkliydi. Bu yoldan 3 saatte çıktım biliyorum ben Gökdeniz'den beraber gece yarısı. Vay be. Güzeldi, gerçekten güzeldi. Bayağı özledim ama biliyor musunuz o günleri? Gerçekten özledim. Şu an öyle değil ya. Gerçekten şu an öyle değil. O zamanlar daha iyiydi. Ya iyiydi derken şöyle diyeyim. YouTube bakımından falan değil. Oyun oynuyorduk beraberce arkadaşlarla, toplu bir şekilde eğleniyorduk. Herkes ayrıldı gitti bir yerlere. Hani birleşemiyoruz artık, bir şey yapamıyoruz beraber. Bunun etkisi var zaten. Hani Lisedeyken gerçekten çok iyi zamanlar geçiriyorduk yollarda. Baya baya hani iyiydi. Ama tabii lise bitti. Tüm arkadaşlar üniversite hayatına başladı vesaire derken komple koptuk. Gökdeniz'le konuşuyorum. İşte Mustafa ile arada muhabbet ediyoruz. Öyle Mikail vardı mesela biliyorsunuz. Mikail'le öyle konuşuyoruz ama çok şey değil. Hani devamlı değil. Öyle arada bir kere bazen falan. Gökdeniz'le konuşuyorum. Gökdeniz'i bu arada getireceğim arkadaşlar. Aklımda o. Gökdeniz'de bir video gelecek burada. Haberiniz olsun. Onu yakında getirebilirim bu arada. Gökdeniz çok yakında burada olabilir. Gökdeniz'i hatırlayanlar var mı? Yorumlara yazsınlar. Ha, Gökdeniz'i getireyim mi arkadaşlar? İstiyor musunuz Gökdeniz'i? Eski takipçiler bilirsiniz siz Gökdeniz'i ya. Getireyim Gökdeniz'i buraya. Böyle bir eğlenceli bir yolculuk yapalım. Güzel bir yolculuk olsun. Arabayı yolda tutamadığımı fark ettim Volvo'yu. Ayarlayamıyorum arabayı. Enteresan. Ama çok güzel gidiyor. Gidiş efsane. Hadi abi ama.
Adama geldim vurdum ya. Tutmuyor ya bunun freni bugün ya. Daha ne kadar basmam lazım freni tutması için seni. Riski göze alıp debriyajı bırakıp öyle basacağım frene. Debriyajla beraber dursun varsın. Allah Allah, bu neymiş ya? Volvo ne oldu? Frenine çok güveniyordun sen. Hayırdır? Şimdi bir ton laf gelecek değil mi? Volvo'nun freni zaten iyi. Sen kullanmayı bilmiyorsun diye yorumlar gelecek değil mi? Susuyorum, konuşmuyorum ben. Ne desek yanlış anlaşılıyor zaten ya. Var bir sıkıntı var. Git hadi git. Git hadi git. Hadi git. Acelen çok var senin, git. Yola bir çık da sana bir vurayım yandan. Wow, Volvo'nun rötarder sesi ne güzel ya. Hala hayret ediyorum. Bu boş araçları nasıl kullanıyorsunuz? Boş araç kullanmak kadar zor bir şey yok bu arada. Geçemezsin. Scania'lı geçemezsin. Geçemezsin. Ya geliyor beni sıkıştırıyor ya oraya. Şu an herkes benim istediği, benim düşündüğümü bekliyor değil mi? Herkes benim düşündüğümü bekliyor değil mi? Ha? Herkes benim düşündüğümü yapmamı bekliyordur büyük ihtimal.
Yakalayabilirsem yapacağım bu arada o herkesin düşündüğü şeyi. Ama yakalayamayacağız. Gitti çünkü. Allah kahretsin sizi ya. Sizi Allah kahretsin. Siz silin ya bilgisayardan oyunları. Bakın Steam'e giriyorsunuz, tamam mı? Bu böyle oynayanlara diyorum. Steam'e giriyorsunuz. Oyun üzerine sağ tıkla, yönet, kaldır seçeneğini seçiyorsunuz. Ondan sonra kafanız rahat. Yani oynamayın ya. Oynamayın abi siz. Gidin Mario falan oynayın ya. Sinek falan oynayın orada. Yılan, Solitaire falan oynayın. Şey falan atarsınız. Kumar öğrenin. Onları oynayın gidin. Yakışmıyor size çünkü oyun. Aa, çok kötü konuştum değil mi? Evet. Yanlış konuştum. Kalbini mi kırdım affedersin. Kafanı da kırsam oha dersin. <clears throat> Yazıyorsun kankam ama hay YouTube falan. Oraya kamera gelecek biliyorsun değil mi? Tam o yazdığın yerin üstüne kamera gelecek biliyorsun değil mi? Direksiyon kamerası tam oraya gelecek biliyorsun değil mi? Bu arabanın açısı çünkü orada da büyük bir ihtimal. O neydi oğlum? O neydi lan? Oo. Felç etti lan beni adam. No problem.
Kankam öldün ya. Neyse ben şanslıyım. Ben anında kayıt tuşuna bastım. Ben rahatım o konuda. Ha sen öldün ya. O neydi o? İnadına böyle gidiyorum biliyor musun? İnadına şu şeritten gidiyorum şöyle. Allah kahretsin sizi. Bu yolda video çekmek mi? Kirkenes'te video çekmeyi tercih ederim biliyor musun? Bu yolda video çekmek yerine. Evet. Şuradan hemen dönelim. İnsanlar yapıyor. Ben yapınca suç olmaz herhalde. Değil mi? Değil mi? O kadar insan için ben banlanıyor falan. Vallahi truckersMP'ye girerim. Etmedim küfür bırakmam. Korkum yok çünkü. İnsan delirtirler. 4'e de atarım. Devamı ederim. Yani bu da beni hiç alakadar etmez daha mı? <clears throat> Deyip böyle de konuşmazsın ya. Daha biraz sert fren yaptım ama. Bir dakika. Şu bir geçsin. Var var, bu Renault'ta şey, Volvo'da bir şey var. Frene basıyor tutmuyor yani. Enteresan abicim ya. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu bana? Abi niye? Ne oluyor lan? Neden frene basınca menüye attı beni? Neden abi hep beni buluyor ya? Neden ya? Böyle sorunlar niye beni buluyor ya? Niçin ya? Niçin? Allah Allah. Allah Allah. Bıktım.
Oğlum o Mercedes oradan bana geliyor sandım. Allah kahretsin böyle işi. Arabanın ağzını gözünü burnunu kırdım lan. Evet, yine aynı yere gidiyoruz. Giderken de videoyu bitirmek istiyorum artık. Güzel bir yolculuktu arkadaşlar. Hani muhabbet ettik, yine kazalar falan atlattık. Yolculuğumuzu tamamlayacağız şimdi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arabayı stop ettim. Arabam çalışmıyor. Araba felç.